Neden kimse Cape Town'dan bahsetmiyor? İngiltere, İrlanda, Malta, herkes oraya koşuyor ama Cape Town, Cape Town sessiz sakin duruyor. Ama işte olay da tam burada başlıyor. Cape Town, Güney Afrika'da. Sabahları derse gidiyorsun, İngilizce öğreniyorsun. Öğleden sonraysa denize girip yüzüyorsun. Ve en çarpıcı kısmıysa maliyetler Avrupa'nın neredeyse yarısı kadar. Daha az harcıyorsun, daha çok yaşıyorsun. Manzara desen kartpostal gibi. Kültür desen dünya karması. Fiyatlar euro yok, sterlin yok. Uygun para birimi ve bütçe dostu bir şehirden bahsediyorum. Ve şimdi bomba gibi bir bilgi daha geliyor. Cape Town için vize almak Avrupa'ya kıyasla çok daha kolay. Zorlayıcı mülakatlar, uçuk banka hesapları falan yok. Gerçekçi ve uygulanabilir. Yurt dışı hayalim var ama bütçem yok diyen herkesin gözden kaçırdığı yer burası. Bu videoyu gördüysen artık o bahanen de kalmadı. Detaylar için Lemon Akademi'yi takip et, yorumlara sadece bilgi yaz ve detayları sana gönderelim. Ama hızlı ol çünkü bu fırsatı ilk fark edenler her zaman en avantajlı çıkanlar olur.